Van yıl içerisinde milyonlarca turisti ağırlıyor. Türkiye'nin tarih, kültür ve doğa güzelliği bakımından önemli olan Van'ı vatandaşa sorduk.
Evet değerli izleyicilerimiz, şu an turistlerin de uğrak yeri olan Edremit'te yine söyleşiler gerçekleştiriyoruz. Burada da bir İranlı beyefendi var. Yine sorularımızı ona da yönelteceğiz. Merhaba efendim.
Merhaba.
Türkiye'nin tarih, kültür ve doğa turizmi bakımından önemli bir şehri olan Van, gezilecek pek çok tarihi mekana sahip.
Evet değerli izleyicilerimiz, şimdi bütün vatandaşlarımıza, burada olan vatandaşlarımıza Van'ı, Van Gölü'nü ve Edremit'i nasıl bulduklarını soracağız. Gelin soralım.
Van yaxşı, çox yaxşı. Biz de motosikletten gelmişik İran'dan.
İran'a motosikletle gelmişsiniz.
Motosikletten gelmişik, bəli.
Sırf Van'a gelmek için mi?
Sürmələrə gəlmək üçün mi?
İyi, çok güzel. Keyif alıyor musunuz buradan?
Keyif yaxşı, keyif yaxşı. Burada xoş keçir.
Nasıl buldunuz tam olarak Edremit'i, Van'ı?
Van'ı bizim Fethiye gibi. Ne diyeyim? Biz Fethiye'de oturuyoruz, Ortaca'da. Ama baktığın an bize anlattıklarına göre Van çok şey anlatıyorlardı ama şu an çok güzel.
Van, Türkiye'nin en büyük gölü olan Van Gölü'ne ev sahipliği yapmasının yanı sıra birçok medeniyetin izlerini de taşıyor.
3 gündür gəzirəm, çox gözəldir Van. Bəyəndik, xanavadə ilə gəlmişəm. Çox qəşəngdir, gözəldir.
Beğendiniz yani.
Bəli, bəli.
Bir daha gelmeyi düşünüyor musunuz?
Gələcəyəm. Yenə 2 aydan sonra yenə gələcəyəm. Bəyəndik, qəşəngdir.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.